Babam aradı.
Bence bir an evvel konuşmak lazım. Başkasından duyacağını sizden duyması daha iyi.
Geçmişin yükünden kurtulmamız gerekiyor. Ali Rıza da, ben de.
İnsanın başına ne geliyorsa ailem dediklerinden geliyor.
Nasıl oluyorsa hep bir adım önümüze.
Birilerinden haber aldıkları aşikar Murat Bey.
Ama elbet ortaya çıkacak. Elbet bulacağız onu.
Sevdiğin birinin ihanet etmesi kadar acı bir şey yok Fiko.
Dostluğumuzu seçenler pişman olmadı. Düşmanımız olmayı seçenler de iflah olmadı.
Karşılaşmamız yakındır. Ve bu son karşılaşmamız olacak.
Savaş istediniz. İşte meydan, işte ordu.
Arıza yeni bölümüyle yarın Show T V'de.